Peki arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir tane video daha çekeceğiz. Bu videonun adına iki bin yirmi dört yılı içerisindeki fırsat coinlerimizden bir tanesi diye isim de koyacağız. Peki bu coin'imiz nedir? Ne iş yapar? Kaç adettir? Nereden alıp nereden satmamız gerekiyor şeklinde hepsini sıralayacağız. Peki coin'imizin ilk önce ismiyle başlayalım. Coin'imizin adı Leash diye geçiyor arkadaşlar. Dogekiller. E, Shiba ekosisteminin coin'i Leas diye okunur. E, tanıyalım coin'i. Coin yüz yedi bin supply'li bir coin. yüz yedi binin yüz yedi bini de dolaşımda arkadaşlar. E, coin Ether, bu Shiba ağı harekete, yani Shiba coin harekete geçtiğinde birlikte kardeş coin olarak yola çıktılar. E, aslında Doge öldürücü <laughs> ismi koymuşlardı. Ve beraber yola çıktıklarında e, ilk döngüde dört bin beş yüz mü dört bin altı yüz okuyacağız şimdi. A T H yapmış bir coin'e bakıyorsunuz. Şimdi bu coin'in e, hangi bölgelerden alacağız, hangi bölgelerden satacağız, hangi zamanlarını beklememiz ve nereden almamız gerekiyor? Bunları inceleyeceğiz. Neymiş supply'imiz? yüz yedi bin maksimum arıza sahip bir coin'e bakıyorsunuz. Dolaşımın hepsi de dolaşımda arkadaşlar. Peki bu coin dip lokasyon olarak ne vermiş? iki yüz kırk yedi CoinGecko grafik verileri ama bence yanılıyor. Neden? Çünkü ben bu coin'i otuz sekiz ve elli sekiz dolarlardan o bölgelerden görmüştüm. elli yedide de almıştık geçen döngüde. Shiba'nın önünde o zaman baya bir bol sıfır vardı. Hatta e, D E X grafiklerine baktığınız zaman zaten oradaki dip lokasyonlarını görürsünüz. Yani gerçek dibi orası değil. Coin beş altı x'te şu anda. Bakın gerçek dibi aşağı yukarı şu bölgede oluşmuş bir şeydi ama direktmen açıklanır açıklanmaz hiç kimseye alım fırsatı vermeden beş yüz dolara gitmişti. Bu anı ben yaşamıştım yani. Elimde vardı benim. Shiba'yla birlikte almıştık o dönem. Peki bizler bu sefer bu döngüde aldığımızda nelere hedeflemeliyiz? Bunu hedeflemeden önce bu coin'in şöyle de bir özelliği var ekosistemin içerisinde. Söylenti şudur ki ee, bu Shibarium ağı lansman edildikten sonra ağ üzerinde yapılacak I D O'lar, I C O'lar her ne olursa arkadaşlar bundan bir adet stake eden onlara katılabilecek. İyi anlayın dediğimi, ekosistemin içerisinde bundan bir tane stake edersen şeye katılabilir, hak kazanacaksın. Shibarium ağının içinde çıkacak e, I C O'lara katılabilir hale geleceksin. Onun için takipli olun. Hangi borsalarda var ona da bakalım. Bakın hangi borsalarda var. Tüm işlem çiftleri dediğimizde arkadaşlar G T O, M X, e, C, O K X hepsinde var yani. Shibarium'un üstünde de var, Uniswap'ta da var. E, ben M X kullanmıyorum ama O K X'de Gate nokta i o'da var biliyorum. E, ama M X'i de kontrol edebilirsiniz. Oralarda da e, alınabiliyor bu. Peki hangi bölgelerden almamız lazım hocam? Buna gidip bakalım. Buna gidip bakalım arkadaşlar. Hangi bölgelerden alınabilir? Ve nerelere satış hedefi koymamız gerekiyor? Arkadaşlar grafiği bu coin'in şöyle sadeleştireyim size. Daha rahat göresiniz diye. Bakın. Bir önceki A T H lokasyonu dört bin beş yüz doların üstünde bir A T H verdi. A T H'ı fena değildi. Coin de çok da tanınmıyordu aslında. Millet Shiba'ya bile güvenmiyordu. Bu döngüde neler yapacak göreceğiz. Ama bu döngüde önce almanız gerekiyor ki satış hedefi yapabilirsiniz. Ben sürekli kademeli toplama taraftarı olan biriyim. Peki hangi bölgelerde toplamalıyız? İşte onu konuşalım önce. Bakın grafiği açtığımızda şöyle hemen alım bölgelerimiz önümüze gelecek. Hop açalım. Görüyor musunuz? Birinci alım lokasyonu arkadaşlar, parçalı toplamaya çalışın. Kaç adet toplayacaksanız parçalı alın. Unutmayın. Birinci alım lokasyonunuz üç yüz beş dolarla iki yüz seksen iki dolar arasında alın. Aslında beş altı gün gecikmeli çekiyorum. E, zaman olmadı. E, sebebi zaten oradaydı coin de ufak bugün bir üç yüz elliye vurdu. Gerek yok, verecektir fırsat. Olmasa bile hocam ben bakmıyorum beş dolarına on dolarına diye alabilirsiniz. Neymiş birinci alım lokasyonu? üç yüz beş iki yüz seksen iki dolar arasında nereden yakalarsanız ilk parçanızı alın. İkinci parça bölgesi iki yüz altmış ile iki yüz kırk iki bölgesi arkadaşlar. Bu bölgeden de alabilirsiniz. Son bölge yüz seksen dokuz ile yüz elli dokuz arasında almanız lazım. Ama bu son bölge olan şurası yani. Bu son bölgenin gelmesi için Bitcoin'de ciddi bir kırılım gerekiyor. Bu da yani yirmi beş binlerin altına Bitcoin'in gitmesi gerekiyor ki bu bölgede alım yapabilirsin. Ama burada Bitcoin'in en ufak düzeltmesinde bu iki alım lokasyonunu da rahat rahat göreceksiniz. beş dolara on dolara takılmayan tüm arkadaşlarım da gidip alabilirler. Peki hocam madem fırsat nerede satacağız? İşte bunun satış hedefleri de şu arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı içerisinde üç dört defa sana bu rengi vereceğini düşünüyorum. Ama biz kötüsünü düşünelim. Bir kere satabilecekmişiz gibi düşünelim. Birinci satış lokasyonun dört yüz bir dolarla, şey özür diliyorum, dört yüz yirmi dolarla dört yüz elli dolar arasında ilk satış, ilk parçayı yapabilirsin. Ee, ikinci parçan beş yüz seksen ile altı yüz yirmi dolar arasında gerçekleşecek arkadaşlar. Son satışını da bakın şu kırmızı parmağımız olan yedi yüz elli dolarla yedi yüz seksen dolar arasında satacaksınız. Bunlar satış amaçlı alan arkadaşlar için. A T H kovalayan, yani boğaya coin taşımaya isteyen arkadaşlar, unutmayın ki her satış yaptığınızda sonra diğer parmağa retest geldiğinde malı tekrar al, sattığınızı almanız gerekiyor adet arttırarak. Yani çıkacak, vuracak, çıkacak, vuracak, çıkacak, vuracak şeklinde son taşıyacağınız bölgeye şuraya kadar götürebilirsiniz onu. Bakın burada. Görüyor musunuz? Neresi burası? Burayı da iki bin yirmi dört yılında bu parmakların hepsi gelecek. iki bin yirmi dört sonuna kadar bin altmış ve bin üç yüz doksan iki kademelerini söyleyeyim. bin yirmi ile bin doksan arası dördüncü satış, beşinci satış da bin üç yüz yirmi ile bin üç yüz elli arası. Ama şu siyah çizgi olan bin üç yüz ellinin üstünde hafta kapattığı takdirde sakın satmayın. Bilin ki coin A T H yürüyüşüne başladı. Bu coin her zaman buranın üstünde çok sert mumlar atar. Unutmayın, hep bunu yapmıştır. Bundan sonra da onu yapacaktır. Şu anda satış hedeflerimizle alış lokasyonlarımızda tek tek söyledik arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bunun, e, bize birkaç defa trade fırsatı atabileceğimizi düşünüyorum. Onun için ben parçalı şekilde topladım ve toplamaya da devam ediyorum. Siz de düşünürseniz dediğim kademelerde, e, alım yapın. Unutmayın, kripto piyasaları riskli piyasalardır. Kendi finansal durumunuzu riske atmayacak şekilde alımlar yapın arkadaşlar. E, kriptolar her zaman riskli enstrümandır. Sıkıntılı sonuçlar doğurmaması için sağlıklı alışlar yaparak bu hedefleri de güderek açgözlü olmadan bu hedeflere varabilirsiniz. Her seferinde bir önceki parmağa trade atarak adetinizi de arttırabilirsiniz arkadaşlar.